O yeşil eve girip baskın yapalım. Sen bayağı inşaata mı atladın ya?
Hmm.
Çadır dedim, inşaata gittin. Aa.
U A V aldım. Yerde buldum.
Abi şu sarı evde biri var.
Tamam.
Ben metal kapısına bakıyorum. Kapıyı açarsa ağzına sıçacağım.
Direkt dalalım ya.
Üst katta biri daha girdi. Biri iki kişi var içeride şu an.
Biri dal.
Ya onun canını bitirdim zaten. Atla. Ulan adama sıktım kaçtı. Senin önüne atladı tek. <laughs> Aha maske buldum.
Gel görevimize gidelim.
Abi şu yeşil evde birileri olabilir. Dikkat.
Tamam girelim o zaman, oraya gidelim tamam.
İstersen ya da görevi yapalım öyle geçelim. O da olur. O da olur. Fark etmez.
Hadi gel yeşil eve girelim. Sen orayı istedin. Aa çatıda.
Hadi. Yeşilin çatıda. Nerede lan?
Birisi atladı buraya, atladı burada.
Aha.
Bu eve girdi.
Göremiyorum. Ne gördüm? Aha arkanda yeşil şey, şey. Dışarıda dışarıda dışarıda.
Öldü lan, ikisi de öldü.
Öldü. Team wipe.
Adamsın ya. Bak ben burada iki kişi öldürdüm.
Tamam dur. Arkandan geliyordu.
Vallahi mı lan?
Ha. E seninki de mi team wipe?
Ha yo ben bilmiyorum.
O zaman bu tekli oluyor. Tekli mi oynuyordu? Ne yapıyordu?
Olabilir, bilmiyorum. Para var, bir U A V mi alayım ya?
Biraz daha biriktirip loadout alalım istersen.
Gel inşaat alanına gidelim o zaman, gel.
Zaten inşaatın. Aynen.
İnşaata gidelim abi.
İnşaata geldik.
İki. O bir saniyesi kaldı. Görev gitti. Aman koyayım. Burayı lootlamışlar mı ya?
Evet. Burada bir bok yok üst kat.
Buranın, buranın içinden geçmişler kankam.
Ne yapalım?
Şeye, sahile doğru gidelim. Sahilde lootlamışlar.
Sağda sıkışıyorlar. Sıkışıyor. <laughs>
<laughs>
Aşağı tarafa bakalım mı?
Benim aşağı tarafa bakacak silahım yok.
Aha burada kutu duruyor.
Adam atladı buraya.
Yok, parayı almak için demiştim.
Ha tamam.
Parayı aldım, geliyorum. Hatta hepsini toplayayım bir saniye.
Bak adam orada.
Aa, aramız niye bu kadar açıldı?
Ne bileyim abi, sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Ben aşağı indim para toplamaya dedim. İnşaatta buluşalım. Gel, para hazır. İnşaat, inşaat.
Bak burada iki kişiler.
Loadout alalım öyle dönelim abi işte. Sniper'ımız yok, bir şeyimiz yok.
Ben sıkayım onlar da bir kafaları bir karışsın onların. Gel gel, bırak bırak. Aha adam atladı.
Lan biri atladı, biri atladı. Kıyıda biri var, kıyıda biri var. Koşuyorum.
Gel gel gel, hemen not atalım.
Aa, adamların şeyleri varmış burada.
Ha. At parayı çabuk. Hadi lan.
Geliyorum be. Dur.
Bir tane de U A V alacağım.
Al bak, biliyorsun ne zaman bunu açsak şey geliyor. At, aç U A V'de o zaman. Bunu alınca aç hemen. Dondu oyun. Ghost mu alıyoruz diğerini mi?
Ben Ghost aldım.
Ben de Ghost aldım o zaman.
Yeşil evlerde adam var. Şurada bir tane adam var lan. O adamın... Aha şeye geliyor.
Bir saniye.
Drop'a geliyor. Drop'a. Orada gördün mü?
Aha. Evet. O da bizi gördü. O da bizi gördü.
Tamam sen onu oyala.
Zırhını kırdım. Zırhını kırdım. Ağacın arkasında. Şunun arkasında. Bir de geri aşağı doğru, sağa doğru gitti. Ağacın arkasında.
Nerede oğlum, burada yok.
Buralarda bir yer aşağı doğru yürüdü gitti. Aşağı inmişti şuraya. Tamam, oralara indi yani. Ne diyeyim?
Ha burada burada. Buradan çıkacak.
Nerede be? <laughs> Erkek. Gel geri gel, geri gel. Çok orada sahile dönük. Başka paramız yok mu ya? Reload yapıyorum.
Ne yazık ki. Şu aşağıdan bir silah alayım ben. Bu ya pompalıyla mı kalsam? Yakın mesafe çok olur muyuz acaba? Ulan bu sen miydin? Ödüm koptu lan.
Ha, pompalı da iyi ya. Alıyorsan al, almıyorsan alma. Ona göre ben alayım onu.
Yok yok al, almayacağım. Al, al istiyorsan al.
Yok, diğerinin elindekini demiştim de neyse.
Aha biri var, biri var abi.
Nerede nerede?
Düştü, düştü, düştü. Arkadaşı var orada. Abi bak şuraya gel. Koş oraya. Arkadaşı var. Koşuyorum arkadan.
O öldü, o öldü.
Team wipe dedi mi?
Yok demedi.
Aa, orada işaretli de bir adam var o zaman.
Arkadaşı nerede?
İşaretli de düşürdüm adamı, bilmiyorum. Aha burada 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 burada. Düştü. Team wipe.
Helal.
Tamam.
İşte bu kadar. Bunlar büyük ihtimalle sahildekiler. Armor giy.
Şey değiştiriyorum.
İndirim geldi. Ben bir U A V'ye gidiyorum.
Koş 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 koş. Geliyor. Ben gaz aldım bu arada. Gaz maskesi. Yoksa para vereyim onun yerine onu. Al attım buraya parayı, bir şey alabiliyorsun.
Aa, gaz maskesi aldım lan, altı yüz liraya düşmüş.
Ha işte dedim ondan zaten.
İyi hadi açtım U A V'yi.
Ne yapalım?
Sağ... Aa bak sarı eve doğru giriyor.
Hiç kimse yok.
Öndeki sarı eve doğru giriyor. Bu çadıra geçti.
Hadi koş o.
Hadi.
Tamam koş.
Ama tek değildir o, arkadaşıyladır, dikkat et. Shop'un orada şu anda.
Tamam soldan bakıyorum. Ben en sollu sollu gidiyorum.
Bu çadırın içinde. Team White, Team White.
Değil mi? Bir kişi miymiş? Aa.
Bir tane bu evin içinde. Yeşil evin içinde var bir tane. Yeşil eve dalalım mı?
Dur bakayım. Hangi kat? İkinci katta mı?
Bilmiyorum galiba.
Tamam koşuyorum koşuyorum. Tek kaldım. Hızlı acele etme dur. Gel. Gir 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 gir.
Bir dakika dur. Armor kırıldı. Bir tanesi düştü düştü düştü.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Armor giyiyorum. Çık istiyorsan yavaş yavaş geliyorum.
Biri solda galiba.
Aha, kontrol et.
Diğerini göremiyorum. Mermi değiştiriyorum.
Bu oda boş. Tamam.
Bu oda boş.
Burada boş. Burada boş.
Bu oda boş, bu da boş, burada boş. Arkadaşı gelecek ama dikkatli oynayın.
Evet.
Gaz maskesi almış mıydın? Bak burada var.
Gaz maskesi almadım. Geliyorum.
Şurada bir yerde.
Yan evde yan evde adam vardı biliyor musun?
Tamam dur dur. Onlar bize gelecek.
Bu evde.
Kırmızıyız çünkü. Hayır onlar kırmızı. Hala orada olduklarını sanmıyorum. Kimse çıkmadı çünkü.
Ben de. Evet. Nereye gitmemiz lazım?
Oo çok kötü bir yere verdi.
Evet. Hemen construction'a.
Abi.
Paranı veremezsin. Paran yok. Hadi construction. Gaz maskesi var.
Ulan ne kadar çok gaz maskesi verdi.
Hmm.
İstesek vermez bu kadar.
Paraları paraları toplamaya çalışıyorum kanka. O yüzden evlere giriyorum.
Tamam.
Ha, para vermeyeceği tuttu. Aha burada adam var.
Geliyorum, işaretle işaretle nerede?
Öldü öldü. Buraya hop bir yerden sıkıyorlar bize.
Bana da sıkıyor. Bana da sıkıyor.
Kuleden sıkıyor, kuleden.
Görmüyorum. Kule galiba. Kule kule.
İnşaat alanına gidiyorum ben. Bana bir tane vurdu. Şuradan mermini al.
Koşuyorum. Aldım ben oradan mermi.
Ben U A V alıyorum.
Abi bu arada çok açık alan. Nasıl yapacağız orayı?
Oğlum beş kişi kaldı oyunda. Kulede var.
Aa, aa, tümü görülüyor. U A V mi attın?
Bir tane de burada var. Evet.
Keşke biraz daha geçe bekleseydin ya.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Dur dur kuledekine bakıyorum.
Oğlum gaz geldi yalnız.
Tamam abi sınırımız zaten. Kuledeki arkayı döndü.
Nasıl sınırımız oğlum? Ha ben burada da sınırdayım. İyi güzelmiş lan.
Evet evet yani durabiliyoruz burada. Şu kuledeki herif atlamadı bak, kulede hala.
Tamam. Ben bu merdivenlerin üst tarafındayım. Beni görüyor musun?
Çıktı çıktı, atlıyorlar atlıyorlar. Öf atladılar atladılar.
Vuramadık. Onlar savaşıyor. Gel hemen gidelim. Hemen gidelim gel.
Tamam ya yapacak bir şey yok. Bekle geliyorum, acele etme acele etme geliyorum. Geride kaldım. Koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum. Bana sıkıyor bana sıkıyor. Kulenin burada. Burada burada burada.
Abi nerede?
Burada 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 burada. Arkada işaretledim. Çık vur çık vur çık vur çık vur. Ah be. Tamam gir geri gir geri öldüm ben.
Team var.
Gir geri. İki kişi kaldı.
İki kişi ama bir takım.
Boş ver. Sen işine bak. Koşma çok. Kesin buradalar.
Aynen.
Bekle.
Sus.
Tamam düştü, boş ver. Abi bırak bunu.
Ah be.
Hayır ya.
Burada görülüyorsun, sıkıntı yok.
G G.
Adam, adam.
G G. Full G G.
Adam.
Süper abi, tertemiz.
<laughs>